Arkadaşlar, arkadaşlar iki bin yirmi iki yılını bitirdik. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılı için spor lisesinin parkurunu tanıtacağız burada. Samet öğretmenimiz burada. Normalde bu hunilerin yerinde fotoseller olacak. Fotoselden öğrenci geçiyor. Geç Samet hocam. Öne düz taklayla devam ediyor. Bu sefer burada atlamalar var. Öne bir atlama, sola bir, öne bir, sağa bir, tekrar öne ve sıra futbola geliyor. Futbola geldiğinde sağ taraftan geçiş yapacak ve şu banttan çizgiden önce yapacak. Sen devam et hocam, ben anlatıyorum. Harikasın. Bundan sonra tekrar bir bant daha var arkadaşlar. O bantı da es geçmeyeceksiniz. O banttan sonra ancak topu elinize alabilirsiniz. Oraya kadar ayağınızla süreceksiniz. Burada dokuz tane kutumuz var. Buraya üç renk yapacaksınız. üç renk buraya, üç renk buraya, üç renk buraya olacak şekilde. Pembeye devam. İstiyorsa bitirsin, istiyorsa birer birer gelsin. Hiç önemli değil. Her rengi ayrı ayrı da getirebilirsiniz. Sarıyla gel, sarıyla gel. Örneğin sarıyla geldi, sarıyı oraya koymayacak, kendi noktasına koyacak. üç, üç, üç birbirine benzeyen rengimiz olacak burada. O bittikten sonra basketbola geçiyoruz. Basketbolda top sürme var arkadaşlar. Top sürmede soldan gireceğiz ve gösterilen noktadan önce topu yere vuracağız. Burada top yere vurulacak, oradan girilecek. Tekrar noktaya kadar top vurulacak en son bir defa. Çizginin üstüne en az. Handbola geçiyoruz. Handbolda beş adet topumuz var. Bu toplardan ikisini isabet ettirirsek birini sağa birini sola olay bitiyor. Başlayalım Samet hocam. Attı hocamız, girdi. Attı. Girmedi. Devam edecek. Ve üçüncü top ve yaptı. Bir daha atmaya gerek yok. Ama velev ki atamadı. Her beş top bitene kadar atamadı sayalım seni hocam. Her beş topunu bitir. Evet. Üç, dört. Onu da atamadı diyelim. Beş ve devam ediyor. Hiç sorun yok. Gol atmak zorunda değil. Voleybolda bir buçuk metre geriden parmak pas. Üç adet parmak pas sektiriyor topu. Topunu bırakıyor yerine, seksekler var. İlk ayak sağ. Sağdakinden başlayacak, sonra öne. Sonra evet çapraza ve öne ve çift. Bu sefer sol ayak soldan öne. Tekrar geriye, öne ve çift basıp bitirecek ve çıkışını yapacak. Böylece sınavımız bitiyor. Herkese hayırlı olsun diyelim.